Buraya önce yapalım.
Makineyi
Bir tane hamburger paketi verir misin?
Gel abi.
Bir tane daha. Düşme beşik koyamayız, buraya kaldım.
Şimdi karamanı çekim var. Çekim var. Karamanı içinden atmışım. Yersin diye düşünüyorum.
Vallahi mi yersin?
Abi gel ya.
Hepsini çektirebilirsin.
Bunların hepsini atacak gidiyorsun.
Kullanırız tabii ki.
Merhabalar.
Merhaba. Turgut Bey hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çalışıyoruz.
Samet Bey, ben seni çok iyi tanıyorum ama e, tanımayanlar için bir böyle Samet kim?
Ben de sizi tanıyorum çok iyi.
Kısaca bir özgeçmişinden beri seni tanıyalım.
Ee, ya aslında Hopa'da olan herkes, çoğu insan tanır zaten bizleri. Halihazırda bu Pizza Bakkal işletmecisiyim. Sahibiyim buranın. Aynı zamanda Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanıyım.
Evet.
Ee, çalışma hafta sonları buradayız. Hafta içi ofisteyiz, odamızdayız. Hizmetlerimize devam etmeye çalışıyoruz.
İşleri nasıl? Çalışmalar nasıl? Ee, bu ekonomik şartlardan dolayı iş yeriniz e, eskisi gibi iş yapabiliyor musun? Nasıl?
İşler e, şu sıra hareketli biraz. O da malum işte Gürcistan sınırındayız.
Evet.
Kapıdan gelen turistler oluyor yoğun şekilde.
Evet.
O da tabii e, kur farkından kaynaklı. Biraz e, kurları yüksek olduğundan lari ve dolar yabancı turist e, fazlasıyla var.
Evet.
O anlamda biraz hareketli ama bizim asıl sıkıntımız zaten kış aylarında oluyor. Bir, iki, üçüncü aylarda biraz sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
Onun dışında e, işler fena değil diyelim. E tabii alım gücü iş oluyor ama işte e, para kazanıyor musunuz derseniz sıkıntılı.
Evet.
Çünkü giderler çok yüksek, maliyetler yüksek, alım gücü çok düşük.
Samet, aynen giderler. Evet.
O anlamda da yoğunluk olsa bile çok açıkçası şey yapamıyoruz yani.
Samet, şey soracağım, yani mutfak bayağı hareketli.
Çok kazanç elde edemiyoruz maalesef. Hı hı.
Saydığım kadarıyla beş altı elemanın var. Doğru mu?
sekiz.
sekiz elemanın var.
Evet.
Bu iş yerinin günlük gideri kaç lira?
Abi oralara hiç girmeyelim. <laughs> Girmeyelim.
<laughs> Yani iş yerinin
Mesela ben bu ay şöyle söyleyeyim. Yani günlük olarak değil. Mesela ben bu ay on yedi bin beş yüz lira elektrik faturası ödedim.
on yedi bin beş yüz lira.
Aynen, aynen öyle. E, bu insanların işte sigortasıdır, günlük e, günlükleridir vesairedir. Sıkıntılı yani, çok zor süreçlerden geçiyoruz bu anlamda.
Şimdi yani e, en az sekiz eleman çalıştırıyorsun Samet Bey.
Evet. Eleman çalıştırıyoruz.
E, yani günlük gideri bu iş yerin beş yüz altı yüz lira var mı?
Tabii daha fazla. Yani beş yüz altı yüz dediğiniz, ben zaten aylık sadece on yedi bin beş yüz lira elektrik ödüyorum. sekiz, sekiz elemanı en az yüz elli liradan hesaplarsanız maliyetlerimiz o kadar yüksek.
on yedi bin beş yüz lira. Elemanlar günlük mü çalışıyor?
Ya günlük derken isteğe bağlı. Çünkü aydan aya alacak zaten durum olmuyor ki elemanın.
Evet.
Günlük ihtiyaçlarını giderecek, günlük alması lazım veya avans alıyor. O şekilde çevirmeye çalışıyoruz yani. Aylık olunca bize de sıkıntı oluyor. Aydan aya ödemek de yüklü olduğu zaman biz de ödemede zorlanıyoruz. Eleman da ay içerisinde ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. O yüzden de haftalık veya günlük günlük tercih ediyorlar.
Evet.
Evet.
Maaşlarını.
Evet. Peki e, neler e, menü- menünüzde neler var?
Menü anlamında pizza, pizza bakkal aslında adı pizza ama içeriğimiz e, daha çok restoran tarzı değil.
Pizza Bakkal'da neler var? Aha.
Şöyle e, bizde ızgara çeşitleri de var. Mesela hafta içi ev yemeği yapıyoruz.
Ev yemeği.
Tabii ev yemeğimiz de var. Çorbamız var. Pizzalar pizza.
Karalahana var mı?
<laughs> Karalahana evde yapıyoruz.
<laughs> Aa, hastasıyım ya.
<laughs> Evet, meşhur aburumuzu biz evde yapıyoruz.
Abur abur ah. Bir olsa da yesek içerli.
<laughs> Onu artık ev- evde yapıyoruz.
<laughs> Evet, evet.
Yani ızgara, burger, çorba, salata çeşitlerimiz var. Yani menümüz geniş. Ee, Her kesime hitap etmeye çalışıyoruz. Hem gençlere hem orta kesim hem e, diğer yaş gruplarına, her kesimden insanların rahatlıkla gelip paket servisimiz var.
Evet. Dışarı servisiniz var tabii.
Ee, işte saat on birde başlıyor. Akşam dokuza kadar paket servis yapıyoruz.
Paket servisi, evet.
Paket servisimiz mevcut. Hopa içerisinde her yere götürüyoruz. Onun dışında
Paket servisi mi daha fazla yoksa iş yerinize gelip yemek yiyen mi fazla?
burası daha biraz daha fazla. Paket daha düşük.
Evet.
Ama pandemide biraz daha tabii paketlik. Genelde hep dışarıya çalıştık.
Hı hı. Evet.
İnsanlarda da paket söyleme alışkanlığı gelişti biraz. Yani normal oturanlarla paket birbirini yakalamaya başladı şu anda.
Samet, iki yıl önce, iki yıl öncesi, yani bu pandemi başlamadan önceki işinle bugünü bir kıyaslayalım ya.
Ya şimdi şöyle Turgut abi, yani pandemiden önce yoğunluk, iş yoğunluğu vardı. Şimdi şöyle, e, o zaman tabii maliyetler düşüktü.
Evet.
Yani mesela bugün belki ciro olarak iki katı ciro yapıyorsunuz iş yerinizde.
Evet.
Ama kazanca baktığınız zaman pandeminin önündeki kazançları yakalayamıyorsunuz maalesef.
Değil mi?
Maalesef.
Daha hareketliydi, değil mi?
Yani daha hareketliydi, daha çok para kazanıyordunuz o dönemlerde.
Evet.
Şimdi aldığınız, e, kazandığınız parayı aldığınız ürünlere yetiştiremiyorsunuz. Toptancılara para yetiştiremiyorsunuz. Yani öyle bir durum var. Yani ona rağmen işte ayakta durmaya çalışıyoruz. Yani tabii bu elektrik zamları vesaire bunlar da büyük yük oluyor bize.
Ya.
Mesela biz, ben kiramın üç katı elektrik ödüyorum. Yani bu kiranın üç katı elektrik ödüyorum.
Kiranın üç katını elektrik ödüyorsun.
Bu çok sağlıklı bir ortam değil yani. Sağlıklı bir e, esnaf olamıyorsunuz bu şekilde. Yani sağlıklı iş yapayım, sağlıklı olayım, işte iyi hizmet edeyim istiyorsanız biraz tabii ki yaptığınız işin de karşılığını almanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde de çok pahalılık olduğu zaman bir markete gittiğiniz zaman biz önceden alışveriş yaptığımızda günlük iki yüz üç yüz liralık alışveriş yapıyorduk. Bugün bir markete girdiğiniz zaman bin liradan aşağıya çıkamıyorsunuz. E haliyle bunu zamlara zam yapıp insanlara yansıtmanız gerekiyor.
Evet.
Ama yansıttığınız zaman da bu sefer e, müşteri soğuyor.
Hani her gün zam mı olur? Ben artık zam yapmaktan utanıyorum açıkçası.
Ne olacak Samet? Yani kırk lira e, köy biberinin kilosu oldu. Yani e, bu şartlarda tabii iş yeri yürütüyorsunuz. sekiz kişi ele- eleman çalıştırıyorsunuz.
Yani evet.
Artı hizmet vermeye çalışıyorsunuz.
E ne yapacağız ya biz? Biz eleman sayısını hani istesek de düşüremiyoruz çünkü gerekli.
Değil mi?
Yani öyle fazladan eleman yok. Herkesin bir işi var. Yani bir işleyişi var. Öyle insanlara da böyle hani para kazanmıyorum diye de hani iki tanesini gönder çık. Bu da vicdani olarak da çok doğru değil. Hani tabii ki tabii, tabii ekonominizi düşünmeniz lazım ama işlerin yürümesi açısından da eleman sayısını da çok düşüremiyorsunuz.
Ya sekiz ev. Evet.
Yani iş olsa da olmasa da mecbur tutmak zorundasınız.
Ya şunu düşünebiliyor musun Sametciğim? E, sekiz ev senin iş yerinin sayesinde ekmek yiyor.
Yani
Aslında bir düşünmek, e, düşünürsen var ya,
ya bu sadece benimle alakalı değil. Yani bu genel anlamda bir sorun, sıkıntı.
ne olacak Samet yani ne olacak?
Vallahi düze, düz, düzelme, düzelmesini umuyoruz yani.
on yedi bin lira, on sekiz bin lira elektrik parası ne demek ya?
Bekliyoruz düzelmesini. Nasıl olacak? Yani kimse kimse de bilmiyor açıkçası ne olacağını, nasıl olacağını. Yani bir desek ki ne olacak bilmiyoruz yani.
Evet.
Bekliyoruz. Böyle düzelir diye bekliyoruz. Daha çok hareket olur diye bekliyoruz. E işte önümüz yaz. Bir hareket olacaktır illaki kapıdan kaynaklı işte.
Evet.
Turizm anlamında. Hopa yine nispeten canlı bir yer. Siz de biliyorsunuz, Artvin'de yaşıyorsunuz.
Aynen aynen.
Hopa yine ekonomik olarak canlı bir bölge. Yani biz yine bir şekilde yaz döneminde bir şekilde işimizi döndürebiliriz. Ama asıl sıkıntı kış dönemlerinde biz büyük sıkıntı yaşıyor.
Kış.
Buradaki esnaflarımızla bizler de çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İşte burada tırların burada olması aslında avantaj oluyor. Burada yabancı arabaların geçişi vesaire.
Evet, evet.
Ee, aslında bir yandan iyi, kötü olduğu yanlar var. Yani sıkıntılar büyük. Sorunlar büyük. Tırlar olsa dert, <laughs> olmasa ayrı bir dert.
<laughs> Olması dert. Evet.
Esnaf için iyi.
<clears throat>
E, vatandaşın evin önünde park ediyor, bu sıkıntı. Yani bununla ilgili de zaten kaymakamlığın ve valinin çalışmaları var Kaymakam Bey'in de. Tır kuyruklarını şeye kadar, Akbank'ın oraya kadar alıyorlar şimdi.
Evet.
Belki bu taraflara e, izin anlamında şehir içine de alabilirler. Bir süre kalmak kaydıyla işte iki saat alışverişlerini yapma açısından.
Evet.
Bu da bir esnafımıza hareket getirecektir diye düşünüyorum.
Peki Sametciğim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum abi. Ben teşekkür, ben teşekkür ederim.
İş hayatında başarılar diliyorum.
Çok sağ olasın.
Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olasın.
sekiz aileye ekmek kazandırıyorsun. Valla e, başarılarınızın devamını diliyorum.
Estağfurullah abi. Herkes kendini <laughs>
Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
O güler yüzün hiç solmasın.
Teşekkürler abi. Çok sağ ol. Size de.